Evet, selamlar arkadaşlar. Akbalık avındayız bugün. Ee, yanımda Hüseyin abi var arkada, deniyor. Burada Sergen var, deniyor. Bir, bir restoran tesis etrafındayız. Bakalım bize rast gelsin size keyifli seyirler. Balık yeşil sahteyi atlıyor. Yeşili görünce bitti. Bak güzel balık. At al. Bayağı oynak yapıyor şu an. Göründüğü gibi zaten. Sağda solda. Evet arkadaşlar, bir tane kandırdım şimdi. Bayağı iyi balık. Bayağı büyük ha. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Dur bakalım. Çok iyi balık. Hadi bakalım. Zaten hep açıkta oynuyor. Kıyıya düşenler nadir. Yeşil alıyor.
Bak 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 bak, gördün mü yanındakini? Bununla beraber geldi.
Sen hep beraberler ya.
Yine güzel bir parça. otuz santim falan. Hadi bakalım. Ben saldım, Hüseyin abi yapıştırdı. Hadi bakalım.
Çok küçük ya.
Küçük mü?
Küçük.
Paket oldu herhalde.
Aynen paket oldu.
Kamış ne? C C S sıfır beş yedi efsane. Çok iyi bir kamış. Hoppa.
Kendi çıktı.
Aynen öyle, yolla verelim. Hadi bakalım. Yağmur başladı. Bir yanda güneş, bir yanda yağmur. Karşıda görünüyor mu bilmiyorum ama gökkuşağı var. Güzel bir manzara altında balık avlıyoruz. Uzun zamandır av yapamadım. yirmi yirmi beş gündür falan herhalde video gelmiyor arkadaşlar. Koronadan beter bir hastalık atlattım bildiğiniz ya. Üşütmeyle karışık. yirmi günde falan geçti herhalde. Aa. Hoppa. Çok güzel vurdu ha. Bu kadar ama üç saniye falan oldu değil mi Celal? üç saniye falan herhalde. Sahteyi de göstereyim şöyle. Sabahtan beri arkadaşlar buralarda değiliz. Yağmur yağdı, eve gittik, geri geldik. İnanılmaz bir yağmur yağdı. Toprak kokusu her yerde zaten. Sahte anfiş zıpır. Hop tamam. Şunu da çıkarırsak. Üçlü yutmuş ya.
Sonunda çıkardık. Şöyle güzel balık. Ufak, tefek ama fena değil. Ama devam. Çok oynaklar ama yemiyorlar. Evet, aldım. Güzel vurdu. Küçük bir balık. Hiç beklemiyordum ha. Gel bakalım. Hop. Yemi ambarlamış bildiğimiz. Dur bakalım, dur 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 dur. Çırpınma ya. Salacağım zaten. Dur ama dur. Hadi git sen ya. Sen çok çırpındın. Hadi bakalım. Ama devam.
Akbalık değil lan bu.
Ne?
Akbalık akbalık. Vibrasyon yalan çok Tabii.
Vibrasyona mı bastı? Bayağı ileride bastı herhalde ha.
Çok ileride hem de. Dipte. Tam anlamıyla dipte.
Bir şey yap. İp var ha dipte. İpe taktırma da. Kaldırabilir misin onu? Kepçeleyeyim mi?
Atlamazsa
Kepçeleyeyim mi?
çekmeli. Çok güzel balık.
Yükselt. Yükseltmen lazım. Sudan kesme. Al işte. Bundan korkuyordum. Allah.
Balık çıktı.
Heh. Güzel balık. Vibrasyon burada. Evet. Güzel parça. Ne yapacağız?
Bırakacağız.
Evet.
Hadi bakayım, tutamayanlara gelsin.
Herkese rastgele.
Eyvallah. Arkadaşlar vibrasyonu attım, ilk atış. Ee, bu değildi giden pembe. Balık üstünde döndü, büyük ihtimal bir şey sürttü gitti. Liderden kesti. Kopma değil. İkinci atış. Yine güzel bir görüntü var havada. Ama devam bakalım. Dibe iniyor şu an. Çok da indiresim gelmiyor. Alınca çıkaramıyoruz. Giden vibrasyon Savage'ın sekiz buçuk gramıydı. Bu da sekiz buçuk gramı white flash rengi herhalde, yeni renk.
Of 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 of, çok büyük, çok büyük, çok büyük, çok büyük.
Yapıştırdı.
Emre yardım et. Yandan o kadar büyük değilmiş, yandan almış.
Yandan yakalanmış, heyecan yaptırdı.
Ah, bu da kustu.
Çok iyi. Evet, tam şarj bitti. Balık araya aldık. Yine güzel bir parça. Yine vibrasyonunu aldık. Şimdi geri salacağız bakalım. Hadi bakalım. Ama devam. Rast gelsin.
Herkese rastgele.
Evet, şöyle bir takım değişikliği yaptım bakalım. Bir de bunu deneyelim. C C sıfır beş yedi S M R yirmi sıfır altı mıydı sıfır on muydu?
Sıfır on.
sıfır on Könder'le L R F ipi. Güzel bir kombin. Bayağı hafif. Aldım be. Ama küçük gibi. Takımı da bilmiyorum ama bayağı küçük bir balık gibi. Evet. Allah, balık yokmuş gibi çekiyor takımı. Küçük bir balıkmış, evet. Hop. C C sıfır beş yedi. Seyircilerin vibrasyon renge baksana da, renk çok güzel. Vibrasyonum var ya, en iyi rengi diyebilirim. Bütün renkleri iyi ama en iyi rengi bu. Hadi hemen git. Ama devam.
Yeşil at yeşil. İleriden yeşil at. Yan çıkan vibrasyonla kuyruğun birbirine dolaşma olayını da kesmişler. Misine tutması şunu bunu da gitmiş. Bak bunda ikinci atışında hemen dolandı birbirine.
Aldı mı? Evet. Yaklaşık saat dört saat sonra falan bir tane balık yakaladım Emre. Tebrikler. Günün trofesi.
Allah kimin saatisi?
Yine vibrasyonla. Aşağı gidiyordum ha. Yolla gitsin.
Balık.
Yosun gibi gelen balık. Önce yosun dedi, daha sonra balık dedi.
Balıkmış.
Kafayı ben de gördüm. Kafa aa, vibrasyonla aynı boyda herhalde. on dört buçuk gram Gold Pink Zebra. on dört buçuk gram akbalık.
yirmi gram vardı değil mi belki?
Kuzuya attığım sahteden küçük. Aa, burada da aldı. Evet.
Bırakıyorum.
Yolla. Hava var ya, mükemmel. Mükemmel bir manzara. Senin ipi değiştir. İp çok cızırdıyor. Halkalara sürtüyor kalın olduğu için. Bu yirmi gram var herhalde.
Balık yapacak herhalde. Yeni yeni başlayacak.
Gönder gitsin. Hadi bakalım, güzel balık. Vibrasyonlar bunu çalışıyor. Hadi bakalım. Hadi devam. Evet arkadaşlar, güzel bir av sonu oldu. Güzel balıklar kandırdık. Ee, şimdi yukarı barajdayız. Biraz da iskeleye denedik. Pek verim alamadık. Kısa keyifli bir av oldu L R F takımlarla. Vibrasyonlar bugün güzel çalıştı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize rastgele görüşmek üzere. Bay bay.